Efendim şimdi dün izlemiştiniz. Mehmet Baykan, AK Parti Konya Milletvekili iki yüz iki yüz elli liraya bir haftalık geçim olur mu diye sormuştu. Biz de demiştik ki olur. Ne olacak ki? Aç da yaşar insan, şekerli suyla da beslenir. Yani geçimden kastınız neyse. Şimdi <laughs> tabii geçimden kasta geleceğiz. Vekili, vekilimiz Mehmet Bey meyvenin lüks hale geldiğini konuşmasında itiraf ediyor efendim.
Meyveyi bir kenara bırakıyorum. iki yüz iki yüz elli liraya bir pazar, bir hafta ihtiyacını sebzede görür müsün?
Meyve yemeyelim, ne yiyelim? Vitamin ne alalım? Ya meyve de hakkımız, sebze de hakkımız.
Pazarda ucuzluktan şikayet.
Bunu bize hak görenler tedavi olsun bence. Maaş alıyorum babadan. Evimde turşu yapıyorum ve ayrıca lokantada bulaşık yıkamaya gidiyorum.
Ha bunu işte dezgede veresiye aldım gidiyorum işte.
Neyi veresiye aldınız?
Ha domatesini veresiye aldım.
Ne kadar?
yüz altmış lira dedi. Para nerede? Bak mısır alacağım, param yok.
AK Parti Konya Milletvekilinin Neşeli Günler müziğiyle paylaştığı iki yüz elli liraya bir haftalık sebzeli pazar alışverişi yapılır mı sorusu. Pazarda neşeli değil çile dolu yaşam öyküleri. seksen yaşındaki Sakine teyze pazardan veresiye yazdırarak birkaç kilo sebze alabilirken dokuz bin beş yüz lira yetim aylığı alan altmış yaşındaki Feride Yılmazsa gündüz evde turşu yapıp sattığını, akşamları bulaşık yıkayarak pazara çıkabildiğini, onunla da birkaç parça ürün alabildiğini anlattı. Vekilin meyveyi alışveriş listesinden çıkararak yaptığı hesap dar gelirliği çok kızdırdı.
Artık ellerim şişmiş, halim yok, bileklerim ağrıyor, gece uyuyamıyorum. Yapmak zorunda mıyım? Evet.
Biz yemesek de olur. Kendileri için hak gördükleri her şey bizim de hakkımız. Nerede?
Bir saattir pazarı geziyoruz ki ucuz bir şey bulabilir miyiz diye.
Meyve almayın, sebze alın. iki yüz elli lira yeter haftalık.
Ya yeter yeter, o diyenler gelsin kendileri alsın.
Meyveyi bir kenara bırakıyorum. iki yüz iki yüz elli liraya bir pazar, bir hafta ihtiyacını sebzede görür müsün?
İncir, kayısı, üzüm, bunların hiçbirinin tadına bakmadık. Engelli bir çocuğum var, istiyor ama ben gerisin geri dönüyorum. Paramız yok diyerekten.
Hakkımız değil zaten, yemeyiz. Yiyemeyiz biz onu. Meyve özel kişilerin. Domates, bir kilo patlıcan, bir kilo barbunya, bir kilo kabak. Bu beş yüz, burası da yetmiş beş lira. Ağam bizimle dalga geçiyor.
İşçi, memur, emekli fark etmiyor. Aldıkları maaşlarda verilen zam oranları da ne alım gücünü artırmaya yetiyor ne de kira, gıda masraflarının karşılığı oluyor. Değil ay sonunu getirebilmek, günü kurtarabilen kendini şanslı hissediyor. En büyük hayalleri ise pazar alışverişinde arabalarını doldurmak.
Biz burada sefillik çekelim. Meyve yemeyelim, sebze yemeyelim, et yemeyelim, süt içmeyelim.
Özellikle meyve tezgahları ateş pahası. Elma yüz, erik yüz elli, çilek üç yüz, incir üç yüz elli, şeftalinin kilogramı ise yüz seksen liradan satılıyor. Tüketici yüksek fiyatları nedeniyle zaten unutturulduğunu söylüyor meyvenin tadını.
Ne zammı yetiyor ne buradan alınan şeyler Makbule geçiyor.
Günü kurtarmak bence zor tabii ya.
Peki pazar arabasını doldurmak?
O imkansız. Kalburüstü insanlara ait.
Dar gelirli yalnızca insanca yaşamak istiyor. Fazlasını değil, sağlıklı olabilmek için yetecek gıdayı alabilmeyi.
Hayatta kalmak herkesin marifeti. Hayatta kalmayı biz yaşamak zannediyoruz. Hayatta kalmak hakkımız değil mi diye sormuyoruz. Yaşamak hakkımız değil mi ya? Yaşamak ayrı şey, hayatta kalmak ayrı şey. Bir izleyicimiz şöyle yazmış. Bizim de ayda bir sinemaya gitmek. Oo, çok lüks ya, sinemaya falan ne gerek var? Ayda bir dışarıda yemek yemek, kasaptan bir kilo et almak, meyve alabilmek, kira korkusu yaşamamak hakkımız değil mi demiş. Hakkınız olmaz mı? Bu halkın hakkıdır. Bir tarafta karnı doymayanlar, bir tarafta gözü doymayanlar. Memlekette bir kıtlık da yoktur yani. Milyarına milyar katıyor bir tarafta, bir tarafta milyonlar kendi açlığını doyurmaya çalışıyor. Bakın, bir ev sahibi olmak artık hayal, artık hayal. E araba almak hayal oldu. Araba almayı geçtim, bir tatile çıkmak artık çok lüks oldu. Mobilyayı değiştirmek zor. Bir beyaz eşya bozulsa buzdolabı zaruri ihtiyaç. Buzdolabı bozulsa yenileyebilecek durumda mısınız borçlanmadan, kendi cebinizden çıkartarak? Bunların hepsi hayal oldu. Et de hayal oldu. Artık artık meyveyi de geçin diyor ya. Meyveyi de geçin diyor. E tamam, meyve de yemeyelim. Diyorum ya, dün de dedim. Sadece su içsek geçiniriz, yaşarız yani. Şekerli su içelim, ne olur ki. Hayatta kalırız. Gıkımız da çıkmaz zaten. Neden çıksın? Devletsizsiniz. Otorite de güçlüdür. Gıkını çıkaran da içeri girer. Bakın hiç pırıl pırıl yaşarız.